Merhaba dostum. Biz de kargayla turizm hakkında konuşuyorduk. Tam vaktinde geldiniz.
Dün gördüğümüz park çok güzeldi. Bütün günü orada geçirdik. Gak!
Harika zaman geçirdik dostum. Pek çok yeni arkadaşımızla tanıştık. Geldikleri ülkeler hakkında bilgiler aldık. Üstelik bizi kendi ülkelerine davet ettiler. En kısa zamanda onları ziyaret etmeye gidebiliriz.
Kültür Park tam bana göreymiş. Her yer ağaç, temiz hava, yeni arkadaşlar. Her şey çok güzeldi.
Boşuna İzmir'in akciğeri demiyorlar kargacığım. Kültür Park'ta sekiz binden fazla ağaç var. Ki bu ağaçların bazıları farklı bölgelerden getirilmiş çok özel türler. Adının Kültür Park olmasının sebebi ise İzmir'deki sanat faaliyetlerine ev sahipliği yapan pek çok yapıyla komşu olmasından kaynaklanıyor.
Oo, yok yoktu. Sanat merkezleri, tiyatro ve kongre salonları, sergi alanları geze geze bitiremedik.
Peki bizim gibi zarfı bulan ve buraları gezen kaç tilki var merak ediyor musun dostum? Tamam tamam, daha fazla merak etme. Karga bu konuda bizi şimdi bilgilendirecek. Evet kargacığım, seni dinliyoruz.
Efendim, bu güzide parkımızı gezen ve şenlik yürüyüşüne katılan tilkilerin sayısı şöyle.
Pusulayı kırk iki kişi buldu.
Bu tilkilerin gözleri parlıyor dostum. Yürüyüşe katılmak hepimize iyi geldi. Ama tablet bilgisayarı kazanmak isteyen çok çalışmalı, çok. Sana tavsiyem sakın pes etme dostum ve araştırmaya devam et. Haritanın nerede olduğunu biliyorsun.
Adreslerimiz w w w nokta tilki takipte nokta com ve w w w nokta t r t çocuk nokta com.
Dostum, yarışma hakkındaki bilgileri de adreslerimizden öğrenebilirsin. Aranızda pek çok kişi geride bırakıp çabucak zarfı bulanlar olmuş. Bu başarılarını çok takdir ettim. Bakalım en hızlı tilkiler listesi ne durumda?
Mehmet Alp Topuz, Şevval Kara, Belemir Feyza Gümüş, Zübeyde Bilici, Hamza Erdoğan, Beyza Nur Top, Bensu Gümüş, Rabia Karaman, Güven Atatürkoğlu, Çiğdem Kakıcı.
Tebrikler! Gak!
Aferin dostum. Sizi gözüm tuttu. Son zarfa kadar durmak yok. Şimdi geldik yeni ipucuna. Tırtık kulak, bulmamız gereken zarfı her yıl binlerce turistin akınına uğrayan İzmir'in bir ilçesine saklamış. Burası pek çok doğal güzelliğe sahipmiş. Siren kayalıkları ve küçük adaları ilçenin en çok dikkat çeken yerleri arasındaymış.
Akdeniz foklarıyla özdeşleşen ilçenin yakınlarındaki adaların silüeti de fokları andırıyormuş. Tarihe ilgi duyan turistler için de pek çok olanak sunan ilçe, Kaya Anıt Mezar, Taş Ev, Beş Kapılar Kalesi ve Osmanlı zamanından kalan hamamlarıyla ünlüymüş. Merkezdeki sokaklarda yürüyüş yaparak tarihi evleri görebilirmişiz. Tırtık kulak özellikle bu geleneksel taş evlerinin arasında dolaşmamızı ve yüzyıllardır balıkçıların yuvası olan limana gidip denizi seyretmemizi önermiş. Ve mutlaka Karataş efsanesini araştırmamızı söylemiş. Dostum, ipucunu duydun. Artık yola çıkma zamanı geldi.
Yaşasın! Denize gidiyoruz.
Kargayı duydun dostum. E daha ne bekliyorsun? Hemen araştırmaya başla. Yarın yine aynı saatte T R T Çocuk'ta buluşalım. Sakın geç kalma, tamam mı?
Hoşça kal.